Kaval kemiği ağrısı. Neden olur, nasıl tedavi edilir? Kaynak Medical Park Hastaneler Grubu Sağlık Rehberi. İnsan vücudu yapısı gereği hareket etmeye ihtiyaç duyar ve yeteri kadar hareket edilmediğinde bu vücudu olumsuz olarak etkiler. Kaslar ve eklemler hareket ettikçe güçlü ve sağlıklı kalır. Yeteri kadar hareket etmemek kasların zamanla gücünü yitirmesine ve olması gerekenden daha az sağlıklı olmasına yol açar. Bu durum insan vücudundaki iskelet sistemini de etkiler. Hareketsiz bir yaşam sürmek kemiklerin de zamanla esnekliğini yitirmesine ve daha kırılgan bir yapıya kavuşmasına neden olur. Sürekli egzersiz yapan insanların iskelet kas sistemleri daha sağlıklıyken hareketsiz insanlarda aynı durum söz konusu değildir. Hiç egzersiz yapmayan veya çok az egzersiz yapan insanlar çok kısa süreli de olsa spor yapmak istediklerinde kemik ağrıları ortaya çıkar. Bu olası ve oldukça yaygın bir durumdur. Kaval kemiği ağrısı da hareketsiz bir yaşam süren insanların spor sonrası karşılaştıkları en yaygın sorunların arasında yer alır. Kaval kemiği ağrısı nedir? Kaval kemiği bacaklarda dizle ayak bileği arasında kalan, dayanıklı ve iri olması ile bilinen büyük bir kemiktir. Kaval kemiğinin bilimsel ismi tibia olarak geçer. Kaval kemiğinde oluşan ağrılar ise kaval kemiği ağrısı olarak tanımlanır. Kaval kemiği ağrısının bir diğer adı ise shin splint'tir. Bu ağrının ortaya çıkmasının temel nedenlerinden birisi kaval kemiklerinin yoğun aktiviteye maruz kalmasıdır. Hareketsiz bir yaşam süren bireylerde orta yoğunluktaki aktiviteler, hatta bazen bir otobüse veya taksiye yetişmek için kısa süreli koşu yapmak bile ağrıya neden olabilir. Ancak sporcularda yoğun geçirdikleri dönem sonrasında çok fazla idman veya çok tempolu müsabakaların yapılması durumunda ortaya çıkar. Spor esnasında ani durmalar ve hareketler yaygındır. Basketbol, futbol, atletizm gibi sporlarda ise bunların yanında zıplamalar da oldukça fazladır. Tüm bu hareketler kaval kemiğinde gereğinden fazla yük oluşturur ve kemiğin hasar almasına neden olur. Kemiklerin kendini onarabilmesi için belirli bir zamana ve gerekli dinlenmeye ihtiyacı vardır. Yeteri kadar dinlenilmediğinde kaval kemiği kendini onaramaz ve bu durum sonradan kaval kemiğinde oldukça ciddi yoğun ağrılara neden olur.
Hatta bazı durumlarda aktivite esnasında ağrı oldukça yoğunlaşır. Böyle durumlarda yapılan aktivitenin sonlandırılması gerekebilir. Çünkü aktivitenin devam ettirilmesi kalıcı hasarlara neden olabileceği gibi kemiğin son derece hassaslaşmasına da neden olabilir. Bu da maruz kalınabilecek darbelerde ve ani hareketlerde kemiğin kırılmasına dahi yol açabilir. Kaval kemiği ağrısı belirtileri nelerdir? Genel olarak bacaktaki kas ve kemik dokusunun çok yoğun ve tekrarlayan aktiviteye maruz kalmasından dolayı kaval kemiği ağrısı ortaya çıkar. Bu da kaval kemiği ağrısı neden olur sorusunun en kesin ve basit tanımıdır. Çoğu insanda kaval kemiği ağrısının belirtileri ortaktır. Ancak tüm belirtiler aynı anda görülecek diye bir durum söz konusu değildir. Alt bacağın ön kısmında yani kaval kemiğinin ön kısmında oluşan ağrı. Hareketsiz bireyler için aktivite esnasında, yoğun spor yapanlarda ise egzersiz sırasında kaval kemiğinde oluşan ani ağrı. Kaval kemiğinin sağ ve sol yanında yani bacakların sağ ve sol yanında meydana gelen ağrılar. Bacak kaslarında ağrı oluşması. Alt bacağın iç kısmı boyunca ortaya çıkan hassasiyet veya ağrı. Alt bacakta meydana gelmiş hafif şişlikler. Ayaklarda uyuşma ve halsizlik durumu en yaygın kaval kemiği ağrısı belirtileri arasındadır. Bu belirtiler çoğu bireyde ortaktır ve tedavi süreçleri aynıdır. Çoğunlukla uygun süreli bir dinlenme sonucunda ağrılar azalır ve ortadan kalkar. Ancak bir düşme veya geçirilen kazadan sonra kaval kemiğindeki şiddetli ağrılar, alt bacakta görülen büyük şişlikler ve bu şişlikler etrafındaki sıcaklık hissi, dinlenme esnasında bile ağrıların devamı durumu söz konusuysa en kısa sürede muayene olunması gerekir. Çünkü bu ağrıları ortaya çıkaran bir kırık veya çatlak olabilir ve acil müdahale gerektirir. Kaval kemiği ağrısı nedenleri nelerdir? Kaval kemiği ağrısı alt bacaktaki kaslar ve kemikler üzerinde oluşan yoğun baskıdan dolayı ortaya çıkar. Bacaktaki bu kasların ve kemiklerin esnekliği ile dayanıklılığı kişiden kişiye değişkenlik gösterir. Daha az hareketli bir yaşam süren bireylerde çok kısa egzersizler kaval kemiği ağrılarına neden olabilir. Daha hareketli olan veya sporla daha ilgili olan bireylerde çok yoğun aktivitelerden sonra kaval kemiği ağrıları görülür. Günlük hayatında az hareketli olan insanlar kısa süreli koşularda, uzun yürüyüşlerde veya merdiven inip çıktıktan sonra kaval kemiği ağrısından şikayet edebilirler. Sporcularda ise daha yoğun bir antrenman programından sonra veya tempolu bir müsabakadan sonra kaval kemiği ağrısı görülebilir.
Aniden egzersiz süresini, sıklığını veya yoğunluğunu artırmak da kaval kemiği ağrısına yol açabilir. Eğimli arazilerde veya asfalt gibi sert yüzeylerde yürüyüş veya koşu yapmak da bu ağrılara yol açar. Askeri personelin birçoğunda yoğun eğitimler sonrasında ağrılar meydana gelir. Düz taban hastalığı olan bireylerde de kaval kemiği ağrısına sıkça rastlanır. Kaval kemiği ağrısı tanısı nasıl konulur? Kaval kemiği ağrısının tanısını koymak birçok ağrıya göre daha kolaydır. Ağrının nedenini araştırmak için doktor hastaların tıbbi geçmişi hakkında bilgi alır. Yakın zamanda yoğun fiziksel aktiviteye maruz kalan hastalarda bu ağrının ortaya çıkması kaval kemiği ağrısını işaret eder. Ayrıca herhangi bir kaza veya travmadan sonra bu durumun oluşup oluşmadığı da böylece ortaya çıkmış olur. Bunun yanında herhangi bir şişlik veya hassasiyetin olup olmadığının kontrolü için fiziki muayene yapılır. Röntgen veya MR gibi görüntüleme teknikleri kullanılarak herhangi bir kırığın veya çatlağın bu ağrıya neden olup olmadığı anlaşılır. Eğer bir kırık veya çatlak söz konusu ise buna göre tedavi uygulanır. Kaval kemiği ağrısı tedavi yöntemleri nelerdir? Kaval kemiği ağrısı tedavisi insanların kendilerinin de uygulayabileceği bir kısım yöntemleri kapsar. Kişisel olarak uygulanacak bazı yöntemler çoğunlukla ağrıların dinmesine yardımcı olur. Ağrı, şişme veya rahatsızlığa neden olan aktivitelerden bir süre kaçınmak, yeteri kadar dinlenmek ağrıların azalmasına yardımcı olur. Dinlenirken bacakların yüksekte tutulması tavsiye edilir. Ayrıca dinlenme esnasında ağrıyan bölgeye hafif masaj yapılması rahatlamayı sağlar. Bunun yanında yüzme ve bisiklete binme gibi daha hafif egzersizlere devam etmek faydalı olacaktır. Yine ağrıyan bölgeye günde 4 ila 8 kez 15-20 dakika aralıklarla buz kompresi yapmak ağrılara iyi gelir. Ancak buzun direkt olarak cilde temas etmemesi için ince bir havlu veya bez kullanmak gerekir. Ağrıların bu şekilde azalmaması halinde ibuprofen veya naproxen sodyum içeren ağrı kesiciler alınabilir. Ağrı kesiciler ağrının hafiflemesine ve tamamen geçmesine yardımcı olur. Bu tedavilerden sonra ağrıların tamamen geçmesini takip eden egzersizler daha az yoğun olmalıdır. Eski temponun devam etmesi ağrının yeniden ortaya çıkmasına neden olur. Kaval kemiği ağrısının tedavisinde cerrahi yöntem çok az tercih edilir. Ancak ağrıların aylarca devam etmesi ameliyatı gerektirebilir. Ameliyatın gerekip gerekmediğine ilgili doktor karar verecektir. Az da olsa uygulanan bu cerrahi müdahalenin adı fasiotomidir ve ağrıların ortadan kalkması için uygulanır.